Niye vurdun Özcan Tiryaki'yi? Silah nerede? Senin miydi silah? Kimindi? Konuşmayacağım. Sen bilirsin. Ben de gider o zaman Özcan'a sorarım. Ne? Bilmiyor muydun? Oğlum ölmedik Özcan. Kimle çalışıyor bu herif? Takoz İrfan'la. Adamı vuranı Ankara'ya vali yapacaklar. Tedbirsiz gezer mi o adamlar? Ha? Konuşacağım mı şimdi? Diyeceğim mi bir şey? Söyle. De bir şeyler.
La biri baksın la buraya. Hemşire! Hemşire nerede la?
Öldü.
Vay! İrfan abim.
Dokuz canlı seni. Çikolata getirdim sana.
Postu kurtardık yine abi.
Sayemde.
Doğru diyorsun abi. Bugün sen demesen var ya ben hayatta giymezdim o yeleği.
Aferin. Al sen de zıkkımlan biraz. Var mı lan ciddi bir hasar?
Yok be abi. Herif lavuğun teki. Bütün şarjörü boşalttı üzerime. Sadece bir tanesini sektirdi. O da kola geldi işte. Ha dur bak. Oh. Doktora saklattım. Nazarlık dalgasına.
<laughs> Deniyor deniyor işlerle uğraşıyorsun. Koyayım. Geberiyordun oğlum. Oğlum önce insan evladı kimmiş diye bir sorsana.
Kim olacak abi? Hırbunun teki işte. Herifin bir cebine koymuş iki üç kuruş, salmış üstümüze.
Özcan. Angut kardeşim benim. Yaklaş hele yaklaş. Gel gel. Adam burnunun dibine kadar girdi, ateş etti. Ama öldürmemiş seni. Ne demek o?
Ne demek?
Eli ayağına dolandı demek. Gözleri kapalı böyle saydırdı demek. Şşş, oğlum o mesafeden anam olsa vururdu lan seni.
Ama öğreneceğiz. Merak etme. Adam ya korktu ya heyecan yaptı. Var adamın seninle bir derdi var belli.
Vardır tabii abi. Yıllardan beri rahat durmadık ki. Şş. Hepsi yanımıza kalacak değil ya.
Oğlum sen bizim olayımızı anlamadın daha. Bizim gibi adamlar var ya, biz ne yapsak hepsi yanımıza kalır. Kabiyet.
Eyvallah.
İyi. Al çikolatayı.